Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Kartal ilk transferini bitirebilir. Prensip anlaşması yapıldığı iddiası. Beşiktaş'ın Chelsea forması giyen Filip Jörgensen ile prensip anlaşmasına vardığı iddia edilmiş. Transfer çalışmalarını yürüten Beşiktaş Ocak ayında kaleci takviyesi yapmak istiyor. Mert Günok'un kadro dışı kalmasından sonra kaleci arayışlarını hızlandıran siyah beyazlar aradığı ismi İngiltere'de buldu. Beşiktaş, Chelsea'nin Danimarkalı kalecisi Filip Jörgensen'i kiralık olarak kadroya katmak istiyor. Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda transfer çalışmalarını yürüten kurmayların İngiliz devinin 23 yaşındaki Danimarkalı file bekçisini kiralık olarak Beşiktaş'a gelmeye ikna ettiği aktarılmış. Siyah beyaz ekibin 23 yaşındaki kaleciyle prensip anlaşmasına vardığı aktarılıyor. İspanya ekibi Villarreal'den 2024 yılında 24,5 milyon euro karşılığında Chelsea'ye gelen 1.92'lik kalecinin 1,5 yıl kiralanması bekleniyor. 2031 yılında İngiliz ekibiyle mukavelesi sona erecek olan kaleci 15 milyon euro piyasa değerine sahip. Oyuncunun temsilcisi transfer şartlarını yüz yüze görüşmek ve pazarlık masasına oturmak üzere Türkiye'ye davet edildi. Spor muhabiri Yağız Sabuncuoğlu'nun aktardığı bilgiye göre genç kalecinin temsilcisi önümüzdeki günlerde İstanbul'a gelecek. Beşiktaşlı yetkililerle yapılacak olan görüşmede transferin mali detayları ve futbolcunun talepleri konuşulacak. Görüşmenin ardından sürecin netlik kazanması bekleniyor. Chelsea Teknik Direktörü Maresca genç kaleci ile ilgili şu ifadeleri kullandı. Filip Jörgensen son dönemde gösterdiği performansla bizim için önemli bir seçenek. Çalışmaları ve gelişimi bizi memnun ediyor. Transfer ihtimali. Şu an için kulübümüzün planlarında Filip önemli bir rol oynuyor. Ancak transfer döneminde kulüp politikalarına göre her şey mümkün. Yaşının genç transfer döneminde özellikle kaleci hattını güçlendirmek istiyor. Filip Jörgensen kulübün gündemindeki öncelikli isimlerden biri. Siyah beyaz yönetim Chelsea kulübüyle temaslarını sürdürerek transferi hızlı bitirmek istiyor. Filip Jörgensen daha fazla forma şansı bulmak istediği için Chelsea'den ayrılmak istiyor. Fakat İngiliz ekibi bu pozisyonla ilgili bir değişiklik planlamıyor. Şu anda Premier Lig ekibinin kalesinde 3 adayı var. Robert Sanchez, Filip Jörgensen, Gabriel Slonina Şampiyonlar Ligi listesinde bulunmuyor. Chelsea Jörgensen'i Beşiktaş'a kiralarsa yeni bir kaleci takviyesi yapmak zorunda kalabilir. İngiliz ekibi bu bölgeyle ilgili harekette bulunmayı düşünmüyor. Bu yüzden Beşiktaş ve diğer ilgili kulüplere soğuk bakıyorlar. Üstelik Gabriel Slonina Şampiyonlar Ligi listesinde değil.